Şimdi artık havaların ısınmasıyla birlikte tabii turizm yavaş yavaş hareketlenmeye başlıyor. Burdur Valiliği de Turizm Haftası dolayısıyla temsili Yörük göçü düzenledi. Ortaya da bu görüntüler çıktı.
Kepenek giyildi, cura çalındı. Yörük kültürüne yolculuk renkli görüntülere sahne oldu. Burdur'daki Turizm Haftası kutlamalarında temsili Yörük göçü canlandırıldı.
Turizm Haftası kapsamında yaptığımız Sayın Valimizin himayelerinde, organizasyonunda yapılan güzel bir yörük göçü yaptık.
Yöresel kıyafetlerini giyen yörükler at, eşek ve develeriyle Çatalpınar mevkiinden Cumhuriyet Meydanı'na yürüdü.
Atlarımız, develerimiz, koyun keçi sürülerimiz, çoban kepeneklerimiz, yöresel kıyafetleri, kıyafetli kadınlarımız ve erkeklerimizle geleneğimiz, göreneğimizi hem tanıttık, hem yaşattık, hem bir yaylaya çıkış yürüyüş yaptık. En sonunda da yörük göç duamızı yaptık.
Cura, sipsi ve yöresel müziklerin çalındığı yürüyüşte etkinliğe katılanlar da yörüklere eşlik etti. Yörük kültürünün simgeleriyle süslenen yürüyüş keyifli anlar yaşattı. sekiz yıldır Burdur'da yaşayan Kaşkay Türk'ü Hasan Zeylap Borda duygularını dile getirdi.
Daha önce de Yörük günlerinde sizin festivallere katıldık. Çok değerli e, dildaşlarımız e, zahmet çekmişlerdi, gelmişlerdi. Güzel elbiseleri vardı, güzel kültürleri vardı. Dünyanın neresinde bir Türk olsa biz severiz yani. Çok mutlu oluruz.
Kültürel mirası genç nesillere aktarmayı amaçlayan etkinlikte göç duası da edildi.